Kırdın ise bir gönlü, bekle hissen bir ah var. Sabır ile çek derdi, derde derman Allah var. Yerin altı bir dünya, nice şah padişah var. Mağrur olma ey fani, baki bir tek Allah var. Hakkın ipi pek kavi, sen de sarıl, felah var. Kalbin ile kıl secde, çare kılan Allah var. Geçmez asi zor gece, sonra mutlak sabah var. Çeksen eza bin türlü, sabrı veren Allah var. Neden ona çok verdi deme, şirktir günah var. Gafil onu hak böldü, mülke sahip Allah var. Nefsin içi hep fitne, sana düşman cenah var. Kulun işi düz gitme, yolu çizen Allah var. Tutmaz aşı her kanda, kanı bozan tamah var. Haram aşı gel yeme, seni gören Allah var. Kullar iki cins gibi, teni beyaz siyah var. Sakın ola hor görme, rengi süren Allah var. Millet iyi bak hele, türlü çeşit ilah var. Görmez ama göz tabi, sade bir tek Allah var. Dönen aya bak hele, gökte süren semah var. Sistem ala bir halde çarkı kuran Allah var. Beşer, o da gel yanma, tahtı yıkan çok şah var. Çekip oku vur kalbi, de ki sevdam Allah var. Mazlum ahı çok kötü, sonra gelen eyvah var. Daim ona hep hami, sesi duyan Allah var. Sözün özü hak böyle, başka nasıl izah var? Hak'tan öte yok başka, haydi deyin Allah var.